Şimdi Sena'ya tekrar dönecek olursak, şimdi sizin gelen ihbarlarda tabii ki ben dün özellikle bir başlık atmıştım Nur Sena olayına. Demiştim ki Sena öyle bir çığlık attı ki, sizin yazınız da buna benzer bir yazıydı. Çünkü Sena'nın çığlığı yankı bulmaya başladı. Şu anlamda yankı buldu. Sena'nın başına gelip ve Sena bununla hayatına son veriyorsa eğer, yani bu raddeye geliyorsa Sena gibi çığlığı duyulmayan bir sürü öğrenci, genç kadınımız, kızımız var. Yani bunlara da siz biraz o ihbarları köşenizde yazdınız, o görüşleri falan ama aslında bize Sena yeni bir pencere açmadı mı? Bu çığlığı duyun. Sadece ben değilim, belki simge olabilecek bir insana dönüşmüyor mu?
Mustafa Bey, aslında büyük bir cesaret verdik diyebilirim. Çok büyük bir cesaret. Çünkü aldığım her telefonda, aldığım her mesajda aynen şu ifade kullanılıyor. Hani keşke onları kesip size gönderseydim de şu şimdi şeye koyardınız, ekrana koyardınız. Yani çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bunu bırakmayın. Sesimiz olun. Bir de yani kendi isimleriyle de göndermiyorlar. Yani mesela bunları gönderdiklerinde de. Gerçekten çok çaresiziz. Sesimiz olursanız biz de her şeyi anlatırız diyen çok büyük bir kesim var. Yani niye çok büyük bir kesim diyorum? Şimdi insanlar çok abarttığımızı zannedecekler ama değil, gerçekten değil. Çünkü okuma oranımız çok arttı. Üniversitelere giden kız sayısı, kadın sayısı gerçekten çok arttı. Şimdi biz burada kızları, kadınları konuşuyoruz ama belki muzdarip olan erkek öğrenciler bile vardır. Yani biz bu tarafını hiç bilmiyoruz. Yani muzdarip olan erkekler neyden muzdarip? Onlar neyle karşılaştılar? Onlar nasıl travmalar yaşadılar? Mesela kız öğrenciler, işte biz uygunsuz teklifler aldık ve kendimizi kimseye kanıtlayamadık. Okul içerisinde de işte onun bende gözü var, onun için hakkında iftiralarda bulunuyor, işte iddialarda bulunuyor yanıtını aldım. Bütün okulda rencide oldum, kaydımı sildirdim, farklı bir okula gittim. Ondan sonra işte psikiyatrik tedaviye başladım diyen çok sayıda kız var, kadın var. Yani hem cinsel istismara maruz kalmış duygularıyla oynanarak, yani işte ilk başta kendisine inandırıyor, aşık ediyor. Bir iki mesajlaşmayla ya da bir iki konuşmayla ardından kötü tekliflerde bulunarak işte evlenmeyelim ama evlilik dışı bir ilişki yaşayalım söylemiyle devam ediyorlar. 2 gün önce Marmara Üniversitesi Marmara Üniversitesi'nde öğrenci olan bir genç arkadaşımızın da bir ders programı vardı. Onun yayınına katıldım. Bir yarım saatlikti sanırım. Orada onun da şu ifadesi vardı mesela. İşte ben gazetecilik, yani medya okuyorum ama ilahiyatta okuyan arkadaşlarım var. Onlar ilişki yaşıyorlar. Oradaki işte hocalarla ya da işte öğrencilerle, ama okul bittiğinde hiçbir şey olmamış gibi tekrar evlerine geri gidiyorlar demişti. O da mesela şeyde kendi hesabında yayınladı yani bunların hepsi konuşuldu, edildi. Yani var üniversitede. Mesela geçen sene bir üniversite hocası X hesabından şöyle bir paylaşımda bulunmuştu. Mesela aileler geliyorlar kızlarının mezuniyet törenine. Kızı okula kapalı göndermiş ama kız okulda açılmış. Herkes onu açık olarak biliyor. Okula eve gidince tekrar kapanıyor. Okula gelince tekrar açılıyor. Mezuniyet töreninde mesela ismi okunuyor. İşte Asiye, Leyla, Jülide, her Tülay, Tülin her neyse. İşte şeye gel, sahneye gel, diplomanı vereceğiz ya da mezuniyet şeyini vereceğiz, kağıdını. Çıkıyor kız alıyor. Herkes o açığı arıyor gözleri. Yani nerede arkadaşımız almadı, ismi okundu ama gelmedi. Yani halbuki hayır, yani o çıktı orada aldı, yani ailesi oraya gelmiş diye. Kız kapandı, tekrar gitti aldı geldi. Ya okulda gerçekten çok kötü şeyler yaşanıyor. Yani hani bu sadece işte açılma kapanma olayıyla ilgili değil. Yani orada gerçekten çok yanlış yaşanan şeyler var bütün üniversitelerde. Ama yani hepsini topyekün işte hepsi bütün öğretmenler kötüdür, bütün hocalar, profesörler kötüdür demiyoruz. İyiler de var, işini hakkıyla yapan, ahlaklı, temiz, düzgün, öğrencileri koruyan, kollayan ve bilime, eğitime hizmet eden hocalarımız var. Hamdolsun. Sayıları çoğalsın. Ama bunun yanında kötüler olunca da tabii ki o kötülük böyle her tarafa sirayet ediyor. Tıpkı böyle küflenmiş bir meyveyi sağlam meyvelerin yanına koyduğunuzda ertesi gün bir bakıyorsunuz ki diğerleri de hafif hafif küflenmeye başlamış. Eğer onu oradan kesip almazsanız bir bakıyorsunuz ki tamamı küf olmuş. Yani toplumlarda da böyle, üniversitelerde de böyle. Yani bir kötülük oldu mu siz onu temizlemediğinizde, yani hani bana karışan yılan bin yaşasın diyorsunuz, o birken bin oluyor mesela.